Videoya geçmeden önce çok kısa bir şekilde bu haftaki bıçak çekilişimizden bahsedeyim. Bu hafta tam 1966 lira değerinde Bayonet siyah laminant çekilişimiz var. Kazanan bu video yüklendikten tam bir hafta sonra Twitch üzerinden canlı yayında açıklanacak. Katılım linkini video açıklamasında bulabilirsiniz. Hepinize iyi şanslar. Evet selamlar. Ben Hellian. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün yine kısa bir aranın ardından CSGO ile ilgili en güncel haberleri konuşacağımız bir toplu haber videosuyla karşınızdayım. Dilerseniz haberlerimize geçelim ama ondan önce bu videonun sponsoru Opera GX. Opera GX içerisinde oyuncular için birçok özellik barındıran dünyanın ilk oyuncu internet tarayıcısı. Bu tarayıcının en önemli özelliklerinden bir tanesi GX kontrol özelliği. Bu özellik sayesinde tarayıcının işlemci gücünüzden ve RAM'inizden ne kadar kullanmasını istediğinizi limitleyebilirsiniz. Örneğin Google Chrome anlık olarak RAM'imin %8'ini kullanırken Opera GX %1,5'unu kullanıyor. Bu özellik sayesinde arkada internet tarayıcısı açıkken oyun oynamak oyununuzun kasmasına sebep olmuyor. Opera GX'in sağladığı bir diğer özellik Twitch ile direkt olarak entegre olması. Tarayıcı üzerinden Twitch hesabınıza giriş yaparsanız takip ettiğiniz bir yayıncı yayın açtığında direkt olarak bilgi alabilirsiniz. Bu arada isterseniz beni de Twitch'ten takip edin de ben yayın açtığımda da bildirim alın. Her neyse, aynı şekilde Twitch gibi Discord'unuzu da buradan yönetebiliyorsunuz. Opera GX'in içerisinde bedava sınırsız VPN de mevcut, haberiniz olsun. Aynı zamanda tarayıcının birçok özelliğini de tamamen keyfinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Opera GX'i açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Kendilerine de bu videoya sponsor oldukları için teşekkürler. Öyleyse videoya devam edelim. İlk haberimiz CSGO'ya gelebileceğine yönelik çok sayıda sızıntı ve işaret ortaya çıkmış olan yeni bir büyük operasyon güncellemesi hakkında. Bildiğiniz gibi CSGO'ya gelen son operasyon güncellemesi parçalanmış A operasyonuydu ve geçtiğimiz yılın Kasım ayında yayınlanmıştı. Ardından bu operasyonların düzenli aralıklarla gelmeye başlayacağını düşünsek bile Valve tam bir yıl boyunca yeni bir operasyon güncellemesi yayınlamadı. Hatta onu da boş verin, neredeyse 5 aydan uzun bir süredir oyuna hatırı sayılır en ufak bir içerik güncellemesi bile gelmedi. Bu da CSGO'nun yeni rakibi olan Valorant'ı çok daha güçlü bir rakip haline getirmeye başladı. Yeni rakibi 2 haftada bir büyük güncellemeler getirip operasyon benzeri sezon güncellemelerini düzenli bir takvime oturtmuşken CSGO olduğu yerde çözemediği hile problemi ve aylardır süregelen içerik güncellemesi durağanlığıyla öylece duruyordu. Fakat nihayet CSGO tarafından yeni bir adım gelebilecekmiş gibi duruyor. Oyuna ilerleyen süreçte gelme ihtimali olan yeni bir operasyon güncellemesiyle alakalı çok sayıda sızıntı ve işaret ortaya çıkmaya başladı. Dilerseniz bu işaretlere kronolojik sırayla bakalım. Her şey resmi CSGO Twitter hesabının eski bir profesyonel CSGO oyuncusu olan Sponge'ın attığı bir tweet'i beğenmesiyle başladı. Sponge attığı tweette "Sevgili babacım, yani CSGO, umarım insanlık tarihindeki bu çılgın dönemde iyisinizdir. Gabe'in sizi Yeni Zelanda'ya taşımak istediğini biliyorum ve bu harika. Bugün sizle konuşmak istediğim şey ise bir güncelleme. Büyük bir güncelleme. Oyununuzu çok seviyoruz ve bence oyuncu topluluğu yeni bir operasyon güncellemesine bayılır" dedi.
Sponge bunu takip eden diğer bir tweetinde ise umarım mesajımı okuma şansı bulursunuz ve umarım Frostbite haritasını artık Danger Zone moduna eklersiniz de ben ve arkadaşım Rushley karların üstünde de rakiplerimize zıplatma mayınlarıyla uçabiliriz diye de ekledi. Bu arada tweette adını geçirdiği Frostbite haritası geçtiğimiz videolarda da belirttiğim gibi oyun dosyalarının içerisinde adı görülmüş olan ve 10 kişilik bir harita tasarım ekibinin yapmış olduğu karlı bir atölye Danger Zone haritası. Dediğim gibi bu tweetlerle alakalı en önemli şeylerden biri resmi CSGO Twitter hesabının bu tweetlerin ikisini de beğenmiş olması. Bu durum Reddit'te paylaşıldıktan sonra oyuncu topluluğunda yeni bir operasyonun yakın olabileceği fikrini uyandırdı. Fakat işaretler burada bitmedi. Bu olaydan 3 gün sonra Steam veri tabanında CSGO ile ilgili bir değişiklik tespit edildi. Görülen değişiklik oyunun Steam mağaza öğelerinin perde arkasında değiştirilmesi fakat henüz yayınlanmaması ile alakalıydı. Veri tabanında mağaza öğeleri diye geçen bu şeyler aslında oyunun Steam mağazasındaki kapak fotoğrafı veya Steam vitrininde kullanılacak tanıtım görsellerini kapsar. Ve şunu da belirtmekte fayda var ki aynı mağaza öğesi değişiklikleri Steam veri tabanında en son parçalanmış ağ operasyonundan önce ve operasyonun son gününde görülmüştü. Çünkü bildiğiniz gibi her operasyon güncellemesinde CSGO'nun Steam mağazasındaki görseli standart görselden operasyon logosunu içeren bir reklam görseline dönüşür. Bunun da en büyük amacı aslında operasyon biletinin satışlarını arttırmaktır. Steam veri tabanında görülen bu heyecan verici değişikliklerin ardından yıllardır Valve içerisinde kaynakları olduğunu iddia eden Norse 3 isimli Twitter kullanıcısı topluluğu iyice heyecanlandıracak bir tweet attı. Norse 3 attığı tweette başka bir Twitter kullanıcısının bu veri tabanı değişikliklerinden bahsettiği farklı bir tweet'i de mentionlayarak peki madem artık topluluk tarafından da bilinir bir hale geldi, oyuna gelecek olan 10. operasyon güncellemesi onaylandı ve çok yakında yayınlanacak. Parantez içinde bu hafta olması gerekiyor ama belki önümüzdeki Valve zamanında olur. Bu durumla alakalı heyecan yaratmamak için sessiz kaldım. Parantez içinde bu bilginin onayını günler önceden almıştım. Hazır olun, kış geliyor dedi. Kısacası Norse 3 bu tweet'i attığı hafta içerisinde CSGO'ya yeni bir operasyon güncellemesinin geleceğini iddia etti. Tweet'teki Valve zamanı esprisi ise Valve'ın yayınlayacağı hiçbir şeyi duyurduğu zamanda yayınlamamasıyla alakalı bir espri. Norse 3'ün attığı bu tweet'in ardından Steam topluluk moderatörlerinden biri olan Killa Instinct, Steam topluluk forumunda yaptığı bir yorumda Norse 3'e ithafen yeni gelecek bir operasyon şaka değil ama geleceği tarihle ilgili söylenenler öyle. Sadece insanların heyecanı üzerinden para kazanmayı hedefleyen insanlar böyle şeyleri uyduruyor dedi. Yani kısacası Steam'in onaylı bir topluluk moderatörü olan Killa Instinct gerçekten de yeni bir operasyon güncellemesinin yolda olduğunu resmen onayladı ama Norse 3'ün verdiği tarih aralığını ise yalanladı. Bu arada söylediği de doğru çıktı. İşin sonunda Norse 3'ün söylediği tutmadı ve belirttiği hafta içerisinde oyuna hiçbir operasyon güncellemesi gelmedi. 1,5 hafta sonra Norse 3, Killa Instinct'in yazdıklarına cevap niteliğinde bir tweet attı. Attığı tweette yaptığım bu şeyden para falan kazanmıyorum. Yatırım falan da yaptığım yok ve umurumda da değil. Arkadaşlarıma bile durumla ilgili bilgi vermedim. Söylemek istediğim şeyler var ve özellikle bir tarih verdiğim için Pişmanım. Durum çok toksik bir hal aldı dedi. Ardından yeni operasyon işaretleri Twitter cephesinde kısa bir süreliğine durulsa da birkaç gün sonra Reddit'teki bir paylaşım CS:GO topluluğunun yeni operasyon güncellemesi heyecanını tekrardan tazeledi. Reddit paylaşımında anlık Steam veri tabanı verilerine göre CSGO'nun oyun geliştiricisi beta versiyonunda aynı anda 4 oyun geliştiricisinin bir şeyleri test ettiği belirtildi. Bu da oyuncuların CSGO'ya gelecek olan yeni bir içerik güncellemesine daha da heyecanlanmalarına sebep oldu. Her ne kadar Steam veri tabanı kurucusu olan XPOW ilerleyen günlerde Twitter hesabında bu heyecanın gereksiz olduğunu ve geliştirici beta versiyonunun o amaçla kullanılmadığını düşündüğünü belirtse de. Tüm bunların ardından operasyon işaretleri Twitter tarafında da devam etti. Örneğin dünyanın ilk CSGO YouTuberlarından bir tanesi olan Warowl, karlı bir Aztek haritasında arada sırada küçük çocukların İngilizce bir şekilde operasyon diye bağırdığı şifreli bir video yayınladı. Bu videoyu önemli kılan şeylerden bir tanesi CSGO'nun resmi Twitter hesabının Warowl'u takip ediyor olması. Her ne kadar bu durum kendisinin oyun geliştiricileriyle bir bağlantısı olduğunu kanıtlamasa bile en azından bu operasyon heyecanına global CSGO topluluğu tarafından güvenilen birinin de katıldığını bilmek güzel. Bununla birlikte oyuna yeni operasyonla geleceği tahmin edilen Frostbite haritasının yapımcılarından bir tanesi olan Rexer, Sponge'ın attığı rastgele bir gülücük tweetine bu hafta çok daha iyi olabilirmiş gibi hissediyorum diye yanıt verdi. Bu da yine herkesin bu hafta içerisinde yeni bir operasyon güncellemesi geleceğine inanmasına sebep olsa da yine o hafta boyunca da CSGO'ya hiçbir operasyon güncellemesi gelmedi. Oyuncu topluluğunu heyecanlandıran bir diğer heyecan verici tweet ise bir üçüncü parti maç ve turnuva organizasyon şirketi olan ESEA'den geldi. ESEA attığı tweette resmi CSGO sayfasında etiketleyerek eğer yeni CSGO operasyonunun adını siz belirliyor olsaydınız adını ne koyardınız ve oyuna nasıl yenilikler eklerdiniz diye sordu. Aynı zamanda yine bir turnuva organizasyon şirketi olan Blast Premier de aynı saatler içerisinde Twitter'da "Selam CSGO, lütfen bizimle yeni operasyon güncellemesinin ne zaman geleceğini paylaşır mısın? Söz veriyoruz kimselere söylemeyeceğiz" diye bir tweet attı. Bu tweetleri atan iki şirket de Valve'la direkt iletişimi olduğunu bildiğimiz turnuva organizasyon şirketleri olduğu için heyecanı biraz daha arttırsa da bu tweetleri attıkları 18 Kasım gecesinde de oyuna hiçbir operasyon güncellemesi gelmedi. Evet, kısacası geçtiğimiz 3 hafta içerisinde oyuna gelme ihtimali olan yeni bir operasyon güncellemesiyle alakalı tonlarca sızıntı ve işaret ortaya çıkıp öte yandan da bu işaretlerin bir kısmı kısa vadede yanıtsız kaldı. Aslında bu videoyu bu kadar bekletmiş olmamın en büyük sebebi de bu. Tam 3 haftadır her gün birileri o gece ya da o hafta yeni büyük bir güncellemenin geleceğinin işaretini veriyor ve yanılıp tüm oyuncu topluluğunun hevesinin kursağında kalmasına sebep oluyordu. Ben de olabildiğince fazla sızıntı birikmesi ve olabilecek en mantıklı tahminleri sizlerle birlikte yürütebilmemiz adına her ne kadar Twitch'te yaptığımız haber yayınlarında günler öncesinden bunları size duyursam bile YouTube videosu için sızıntıların üstünden biraz zaman geçmesini bekledim. Peki eğer gerçekten gelirse ne zaman gelecek bu operasyon? CSGO'ya geçtiğimiz yıl gelen parçalanmış A operasyonu güncellemesi sonbahar indirimlerinden birkaç gün önce 18 Kasım tarihinde oyuna gelmişti. Bunun en büyük sebeplerinden biri CSGO'yu yeni operasyon görselleriyle birlikte indirim vitrinine koymak ve operasyon bileti satışını arttırmaktı. Dolayısıyla aslında yapılabilecek en mantıklı hareket yine bu operasyon güncellemesinde indirimlerden önce getirmek olurdu. Fakat indirimler çoktan başladı bile. Dolayısıyla gözler ya 17 Aralık'ta başlayacağı tahmin edilen kış indirimlerine ya da kış aylarından rastgele birine çevrilecek gibi. Her zaman dediğim gibi bunlar sadece sızıntı ve spekülasyondan ibaret. Yani ben size sadece topluluk tarafından tartışılanları aktarıyorum. Bu tartışmalar operasyonun oyuna %100 ihtimalle geleceği anlamını taşımıyor. Bu sızıntıların doğru çıkıp çıkmayacağını zaman gösterecekmiş gibi duruyor. Evet, öyleyse sıradaki haberimize geçebiliriz. Her ne kadar şu an CSGO'ya yeni bir operasyon güncellemesinin gelme ihtimalinden bahsediyor olsak da geçtiğimiz ay CSGO'nun geliştirilmesinin pandemiden dolayı uzunca bir süredir duraklatıldığı gündem olmuştu. Bu arada eğer durumdan haberiniz yoksa o videomuzu da izlemenizi öneririm. Geçtiğimiz haftalarda ise Valve şirketinin kurucusu olan Gabe Newell, sektörde önde gelen başka isimlerle birlikte online bir şekilde verdiği bir röportajda bu duraksama sürecini doğruladı. Valve News Network kanalının yayınladığı videoda belirtildiğine göre Gabe Newell konu hakkında şirket olarak evden çalışabilmek için akıllıca bir çözüm bulamadık. Bu dönemin başından beridir verimimiz çokça düşmüş vaziyette. Tekrardan hep birlikte ofise dönseydik çok daha hızlı çalışabilirdik dedi. Dolayısıyla Gabe Newell bu sözleriyle CSGO, Dota 2 gibi oyunların geliştirilmesinin bu kadar yavaşlamasının sebebini kendisi de doğrulamış oldu. Açıkçası Valve gibi büyük bir şirketten bu gibi bir pandemi durumunu çok daha zekice yönetmesini beklerdim. Gabe Newell bu röportajda CSGO'dan bağımsız olsa da şirketin bu süreçte yaşadıklarını ve planlarını uzunca dile getirdi. Eğer İngilizcenize güveniyorsanız ilgili videonun tamamını Valve News Network kanalından izlemenizi öneririm. Evet, sıradaki haberimiz CSGO'nun tekrardan anlık olarak 1 milyon oyuncu sayısına ulaşmasıyla alakalı. CSGO piyasaya sürüldüğü günden itibaren ilk defa geçtiğimiz Nisan ayında 1 milyon oyuncu barajını aşmış ve ardından uzunca bir süre boyunca 1 milyon oyuncu barajını tekrardan geçememişti. Geçtiğimiz günlerde ise dünya çapında sokağa çıkma yasaklarının tekrardan baş göstermesiyle birlikte oyun yeniden anlık 1 milyon oyuncu sayısına ulaştı. Umarım oyuna gelecek güncellemeler tekrardan sıklaşır da daha nice milyonları da görürüz. Evet, bugünkü CSGO toplu haber videomuz bu şekildeydi. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Bildiğiniz gibi CSGO'daki yeni içerik kıtlığından dolayı Hellian TV'ye bir süredir video atamıyordum. Dolayısıyla daha sık video atabilmek için sizlerin içerik önerilerinize ihtiyacım var. Bu yüzden aklınıza gelen ve istediğiniz içerikleri video yorumlarında belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda bana destek olmak adına videoyu beğenmeniz ve kanala abone olup özellikle de bildirimleri açmanız beni çok çok mutlu eder. O halde sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bay bay.